Evet, İkinci Dünya Savaşı döneminde KGB Rusya'nın MİT'iydi, yani Milli İstihbarat Teşkilatı'ydı. Amerikan istihbaratı ve İsrail istihbaratından daha iyi olduğu söyleniyor. Ama şöyle bir durum da var bence, kişisel görüşüm. Eğer KGB çok iyi olsaydı Komünist Rusya dağılmazdı.
Değil mi? Sovyet, aynen.
Sovyetler Birliği dağılmazdı. Ama Kızıl Ordu tarafına gelecek olursak, hazır buradayken de Kızıl Ordu'ya değineyim.
Hı hı.
Kızıl Ordu Rusya'nın devlet ordusu, yani bizdeki TSK mantığı gibi.
Özel bir birlik.
Yok, hayır.
Devlet birliği.
Biliyorsun ki Komünist Rusya'da, yani Sovyetler Birliği'nde özel hiçbir şey yok. Yani her şeyi devlet yapar. Devlet halk için vardır. Halk devlet için vardır mantığıyla yönetilen bir hükümet sistemi olduğu için ordusu da devletin kendi ordusudur. Yani genel kurmayı kendisine aittir. Kendi halkından oluşur.
Hı hı.
Kimdir bunlar? Slavlar bunların içinde vardır. Aynı şekilde kardeşlerimiz Azeri Türkleri, Ermeniler de aynı orduda savaşmıştır. Hatta Orta Asya Türkleri de aynı şekilde Kızıl Ordu'nun içindeydi. Yani Orta Asya'dan tutup taburlara kadar baktığımızda Kızıl Ordu'nun mensuplarının yaşadığını, hatta Sovyetler Birliği için şehit olduğunu, yani onların deyimiyle şehit olduğunu düşünebiliriz.
Şimdi bu görmüş olduğunuz alan bu arka tarafta görünüyordur belki Slavin. Slavin gösterelim. Az önce hakkında bilgiler verdiğimiz yer. Şehrin şöyle yan tutmam yeterli. Şehrin çok güzel, yüksek bir alanına kurulmuş bir anıt. Bir de buraya göstermek istiyorum. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Çok teşekkür ederim bu arada bizi getirdiğin için buraya. Yoksa burayı görmeden gidecektik. Boylu boyunca manzarası da var. Hemen karşıda da can you see? Can you tell?
Aziz Martin Katedrali, Slovakya UFO'su, Bratislava UFO diye geçiyor ve Bratislava Kalesi.
Hı hı. Evet, gerçekten çok güzel bir manzara. Burası bana neyi hatırlattı? Ermenistan'da hemen böyle Ararat Dağı'nı görmek için kurulmuş boylu boyunca merdivenler var ve insanlar o merdivenlere oturarak Ararat Dağı'na karşı manzarayı seyrediyor. Burası bana biraz o vibe'ı verdi ve Anıtkabir'i anımsattı biraz bana. Anıtkabir'i anımsatmasının nedeni de şehrin üzerinde bir tepede kurulmuş olmasından kaynaklı.
Diyelim, başlayalım.
Evet, Slavin'den herkese merhabalar. Bugün sizleri tanıştırmak istediğim ve aynı zamanda benim de bugün tanışmış olduğum bir arkadaşımızı takdim etmek istiyorum. Dilersen sen kendini bizlere anlat.
Evet.
Şöyle başlayalım, buyur. Söz sende.
Teşekkürler Sercan. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim. Slovakya'nın başkenti Bratislava'dan Slavin anıtının oradan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melikşah, YouTube kanalım Maker Şah. Şu tarafa linki bırakmış olur Sercan sanırsam.
Olmasa da aşağı bırakabilir miyim?
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar, valla Tamam.
Siz bir takılın bakayım şöyle.
Tekrar başlayayım mı?
Yok, ben doğal takılıyorum.
Doğal, tamam. Ha, doğal.
Şimdi şöyle yapalım o zaman, ben sana şöyle bir soru yönlendireyim.
Ya ben tamam.
Öncelikle Melikşah'ın bölümü benim ilgimi çok çekti. Ve dedim ki bu bölümü kesinlikle anlamalı ve anlatmalıyız. Öncelikle bölümünü öğrenelim istersen Melikşah.
Evet. Arkadaşlar ben kontrol ve otomasyon mühendisliği öğrencisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum ve şu anda Avrupa'da Erasmus yapıyorum. Bu sayede tanıştık. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyan Yavuz arkadaşımla birlikte. O da burada.
Selam verebilirsin.
Evet, çekiyoruz. Yavuz'un yanına geldim ziyarete.
İtalya'dan.
İtalya'dan aynen o şekilde. Kontrol ve otomasyon mühendisliğinde öğrenciyim. Türkiye'de sadece iki üniversitede var kontrol ve otomasyon mühendisliği. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi. Kontrol ve otomasyon teknolojisi bölümü var 2 yıllık. İkisi farklı şeyler.
Tamamlanabiliyor mu DGS ile?
DGS ile tamamlanabiliyor. Hatta şöyle diyebiliyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam kontrol ve otomasyon teknolojilerinde okuyup sonrasında DGS ile herhangi bir üniversitenin elektrik elektronik mühendisliği dalında da devam ettirebiliyorlar.
Devam ettirebiliyorlar. Peki bu kontrol kısaltması var mı bölümünün?
KOM.
COM'un. COM nedir? COM ne iş yapar? COM nerelerde çalışır?
Evet. KOM şu şekilde, ben ilk önce kendi hikayemden bahsedeyim ilk önce takipçilerine.
Tabii. Hı hı.
Ben rastgele yazdım arkadaşlar. Şimdi dürüst olmak gerekirse ben özellikle araştırıp da yazmadım. Ben sadece küçüklüğümden itibaren elektrik elektronik mühendisi olmak istediğimi biliyordum. Sonra sınavımın sonucundan sonra da bir araştırmaya konuldum ve 40 bindi benim sonucum. 40 binde nereye yerleşebilirim diye bakarken Yıldız Teknik Üniversitesi Kontrol Otomasyon Mühendisliği bölümünü gördüm. Baktım Elektrik Elektronik Fakültesine yazayım geçeyim dedim. Hani onun tutmayacağını biliyordum çünkü benim puanım o sıra onu tutmuyordu. Ve sonrasında şans eseri o rastgele yazdığım bölümü tuttum. Tuttuktan sonra da araştırmaya başladım. Ve bir gün Sercan, garip bir hikaye bu. Google'da araştırma yaparken 3. Sayfada Donanım Haber veya Shift Net ikisinden birisi olması lazım.
Shift Eğitim.
Tam hatırlamıyorum. Onun bloğunda bir yazı gördüm. Kontrol Otomasyon Mühendisliği bölümüyle alakalıydı.
Hı hı.
Baktığımda Iron Man filmindeki Tony Stark'ın mühendisliği kontrol otomasyon mühendisliği diyordu. Ben de Iron Man'i izledim.
Ne kadar ilginç tabir etmişler.
Evet.
<laughs>
Evet, Iron Man'i izledikten sonra Iron Man'deki Tony Stark'ı kendim gibi gördüm. Çünkü küçük insanlar küçüklük hayal yani olur ya, zengin olmak ister, şunu yapmak ister, bunu yapmak ister. Ben de hep küçüklükten itibaren bilgisayara, robotlara, elektroniğe ilgiliydim ve Bir tık da aslında işletme, liderlik vasfım da olduğunu hissediyordum küçüklükten itibaren.
İlgilenin.
Ve Tony Stark kendim de gördüm ve iyi ki bu bölümü yazmışım dedim. Bu şekilde anlatabilirim.
Peki şimdi burada söylerler, yani yazarlar biliyorum, derler ki adama bak ya derler, işte hemen izlemiş, hemen oradaki Tony Stark kendini empoze etmiş. Yani bu büyük bir risk değil mi sence?
Yani doğru, büyük bir risk çünkü Tony Stark'a baktığımızda zengin bir aileden geliyor ve cidden babası varlıklı birisi. Maalesef yani ne kadar zengin olursak olalım Türkiye şartlarında Tony Stark'ın babası kadar zengin olamaz hiç kimse. Benim babam o kadar zengin değil ancak benim düşüncelerim Tony Stark kadar zengin olduğunu düşünüyorum.
Wow, bu çok iyiydi. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
<laughs> Peki biraz da eğitimin içeriğinden de bahsetmek istiyorum.
<laughs> Şu şekilde.
Hani normal bir mühendislikten bence daha ağır bir mühendisliktir. Yani daha ağır bir alandır diye düşünüyorum. Çünkü sen bana video öncesinde de biraz konuştuğumuzda biraz yazılım, biraz elektrik, istersen biraz onlardan söz edebiliriz.
Evet. Evet. Şimdi bölüm hakkında söz edecek olursam arkadaşlar, bu arada İsviçre benim en beğendiğim, en özendiğim ülkelerden birisi. İsviçre çakısı da kontrol ve otomasyon mühendisliğini gerekirse bazı zamanlarda da kendimi tanımladığım bir alet oluyor. İsviçre çakısını aldığımızda Sercan, yani baktığımızda içinde makas var ama tam bir makas değil.
Hı hı.
İçinde bir tirbüşon var, tam bir tirbüşon değil. İçinde tornavida var, tam bir tornavida değil. Ama yeri geldiğinde bir tornavidanın yaptığı bütün işleri, bir tirbüşonun yaptığı işte şarap açmak gibi bütün işleri yapabiliyor. Bir makasın yaptığı tüm işleri yapabiliyor. Kendi alanında tam olarak özel bir spesifik bir özelliği var diyemem ama her işi yapabilir kontrol otomasyon mühendisliği. Zaten literatürde de bu şekilde geçiyor. Ancak şöyle güzel bir özelliği var. Elektrik elektronik mühendislerinin çoğu yaptığı işleri yapabiliyoruz. Yani
Belki daha kapsamlı da olabilir.
evet, yani o senin yaptığın yüksek lisansa göre de değişebilir.
Hı hı.
Mesela işletme alanında yüksek lisans yaptığında atıyorum elektrik teknolojileri veya bilgisayar teknoloji, yazılım teknolojileri üzerinde işletme yüksek lisansı yaparsan bu alanda ilerleyebilirsin. Yani yönetici olarak da devam edebilirsin. Bu şekilde söyleyebilirim.
Şöyle kulağa böyle prestijli ve akıllı beyinlerin seçebileceği bir bölüm gibi geliyor bana açıkçası. Şimdi buradan mühendislik alanına yönelen arkadaşlar var. İşte klasik makine mühendisliği, elektrik mühendisliği. Bu bölümü belki bu videodan sonra da denk gelen kişiler olduğunda onlara bu bölümü neden seçmelerini tavsiye edebilirsin?
Şimdi şöyle diyeyim Sercan. Benim kendi görüşüm bu arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamayın. Eleştirmek için demiyorum. Bir mühendisin eğer ÖSYM, burayı birazcık kesebiliriz.
Evet, devam edelim. Kendi görüşüm arkadaşlar, kesinlikle yanlış anlamayın veya yadırgamayın. Kendi kişisel görüşüm Sercan. Eğer bir mühendisin tercih listesinde, ÖSYM tercih listesinde mühendislik haricinde başka bir alana yönelik bir tercih varsa, atıyorum 10 bindeyim ama doğuda tıp okuyacağım ama batıda mühendislik okurum gibi bir zihniyetle bence mühendislik yazılmaz.
Hı hı.
Mühendis bence sonradan olunmaz. Mühendis doğulur, hissedilir.
Değil mi? Ben de buna katılıyorum kesinlikle. Kardeşimden de örnek vermiştim <laughs> zaten sana. Ya mühendislerin kafası farklı çalışır. Yani mühendisler, bak sen kendin de dedim. Ben küçükken böyle işte bir şeylerle uğraşmayı seviyordum. Bir kere seni var eden, yani seni o alana yönelten senin hayallerinde. O hayallerin de sonradan oluşmadı.
Evet.
Bence olabilecek kabiliyet de sonradan oluşmuyor. Bunu sen daha iyi bilirsin tabii.
Evet. Hatta şuradan örnek göstereyim şöyle hemen. Arkadaşlar bu zoom şey yapıyor mu, fokus yapıyor mu bilmiyorum ama burada arkadaşlar lehim izim var. Sercan sana da göstermiştim, bahsetmiştim. Küçük 6 yaşından kalan bir lehim makinesi izim var.
<laughs>
Ve bu benimle birlikte ömrümün sonuna kadar gelecek. Aynı şekilde 4-5 yaşındayken de elektrik akımına kapıldım. Saçlarım böyle diken diken. Hatta annem de çok anlatır o olayı.
Wow.
Yani aslında bir nevi böyle elektriğin içinde, elektrikle, elektronikle yaşamışım gibi geldi. Yani geçmişteki çocukluk anılarıma baktım. Hep bir televizyon bozma, hep bir oyuncakları kırma, içini açma, motoruyla uğraşma gibi şeylerim vardı. Ha, kesinlikle insanlar yanlış anlamasın. Çünkü arkadaşlar şöyle de olabilir. Yani lisedeyken veya liseye gerek yok ya. Şu anda tıp okurken bile belki de ben mühendismişim aslında ya deyip de değiştirebilirsiniz tabii ki de bölümünüzü. Asla yadırgamam.
Evet, evet, evet.
Ama bir alanda, yani mühendislik alanında ilerleyeceksiniz, ona odaklanarak ilerlemeniz gayet sizin için daha yararlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Şu anda sen çok Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde okuyorsun.
Evet.
Öncelikle bunu kabul edebiliriz bence.
Yani evet, kabul edelim.
Edelim, edelim, kabul edildi.
Edelim. Tamamdır.
Sonrasında Erasmus'a geldin. İtalya'da Erasmus yapıyorsun. Belki daha sonrasında master yapacaksın. Daha sonrasında doktora ve kendini yöneltebilirsin ya da herhangi iyi bir şirkette işe başlayabilirsin. Peki senin bu mesleği devam ettirmendeki motivasyonun nedir? Bunun için öğrencilik hayatında neler yapıyorsun?
Şimdi şöyle gireyim Sercan. Belki hiç belli olmaz. Seneye gittiğimde okulu bırakıp bir startup'a da girişebilirim. <laughs> Belli olmaz. Tam olarak emin olamıyorum kendimden.
Hı hı.
Çünkü şöyle arkadaşlar, ben bundan bir yıl öncesine kadar hep ileriyi görmeye çalışan, ileriye planlamaya çalışan bir kafa yapısına sahiptim. Ancak istemediğim olaylar veya isteğimin dışında çok güzel gelişmiş olaylar da olduğu için ben ileriye dönük fazla kararlar vermekten yana değilim. Ama benim bildiğim tek bir şey var. Ben küçükken böyle böyle istiyordum. Evet. Lisedeyken de aynı şekilde Tesla bobini yapmaya çalışmıştım TÜBİTAK projesinde ve başarısız olmuştum. 11. sınıftayken yapamamıştım ve çok para harcamıştım ona da. Sonrasında dedim ki yani devam ediyorum bu şekilde elektrik elektronik mühendisliğinden devam edeceğim. Sonra kontrol otomasyon mühendisliğine yerleştim ki arkadaşlar yani Yaklaşık 10 yaşından beri düşünüyorum net olarak elektrik elektronik mühendisliğini ama baktığımızda 19 yaşında yerleşirken elektrik elektronik mühendisliği adı altındaki bir mühendisliğe dahi yerleşmedim. O yüzden şimdi master, doktora, yüksek lisansı söylersem yarın öbür gün yapmayacağımı veya yapacağımı da bilmiyorum.
Hı hı. Ama böyle total olarak ne yapıyorsun? Yani dilimi geliştireyim, işte yabancı ülkede bir master yapayım ya da Avrupa'da yaşayayım, Avrupa'da çalışayım.
Ha, ha.
Bu tarz yönelimlerin var mı? Ya da Türkiye'ye döneyip orada bir şirket kurayım. Böyle hayallerinde genelde ne var?
Hı. Ya genel olarak hayallerimde hep bir yönetme duygusu, içgüdüsüyle yaşıyorum ama bir taraftan da hep böyle bir ya nasıl söyleyeyim ben size? Güncel örneklerden verecek olursak ya kendimi övmek gibi olmasın asla ama Elon Musk çok güzel bir örnek olarak görüyorum kendimde. Yani adama bakıyorum ya milyar dolarları var ama gidip fabrikanın içinde lehim de yapıyor, kaynak da yapıyor. Atıyorum, örnek veriyorum şu an tam yapıp yapmadığını bilmiyorum ama yani bir iş yanlış gidiyorsa ve doğruya yöneltebileceksem altımdaki çalışanlar veya üstümdeki çalışanları hiçbir zaman gocunmam söylemekten. O yüzden mühendislik alanında biraz bir tabiri caizse pişmeyi istiyorum. Belli başlı şirketlerde pişmeyi istiyorum. Bu özel sektör içinde olur, devlet olur. Stajla veya işlerle pişip sonrasında ya kendi şirketimi kurup ya da belli bir özel şirkette yükselmeyi hedefliyorum.
Bunlar mümkün değil mi? Tabii bunun için aynı zamanda o kişinin belli hani becerileri, tamam, kendi aldığı eğitim dışında işte dil öğrenmesi, ondan sonra yurt dışı deneyimlemesi, bunlar önemli mi?
Evet. Hı hı.
Bunlar olmazsa olmazları mı?
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sercan senden başlayayım, sana anlatayım ilk önce.
Tabii.
İngilizce arkadaşlar çok önemli. Çünkü mesela her zaman olduğu gibi, her bölümde olduğu gibi İngilizce cidden çoğu kapıyı açıyor.
Her zaman olduğu gibi.
Ancak günümüz şartlarında da ikinci bir yabancı dili insanların sahip olması gerektiğini düşünüyorum ve ben kendimde ilk başta yani benim önüme bir tercih listesi konmuştu ve baktığımda realist olmak gerekirse İtalya, İspanya, Yunanistan ve başka neresi var? Macaristan vardı sanırsam. Ben İtalya'yı tercih ettim. Baktım hani Alfa Romeo'su, Maserati'si, efendime söyleyeyim Tofaş'ı, yani Türkiye'den örnek verecek olursak Tofaş'ı. Bu tarz şirketler olduğu için İtalya'yı tercih ettim ve bir senelik bir hibe söz konusu yani bir senelik bir vize söz konusu olunca İtalya'yı tercih etmiştim.
Hı hı.
Sonrasında baktım gördüm İtalyanca biraz bir kasıntı olmaya başladı. Ben yani tam olarak randımanı sağlayamadım İtalya'da. Derslerim İtalyancaydı. Ha, dürüst olmak gerekirse istediğim verimi alamadım ders konusunda ama diğer türlü hayat Hayat tecrübeleri konusunda olsun, Avrupa'yı tanımak olsun çok şey kazandırdı bana. Dünya görüşüm cidden açıldı. Yani bizim farklı olarak gördüğümüz insanları, işte bizim farklı tanımladığımız insanları tanıma şansım oldu.
Benim de. <laughs>
Hiç tanımadığım insanlarla tanışıp sabah sabah akşam İngilizce muhabbet edip işte birbirimizi tanımamız, yani sadece karşı tarafı tanımak değil arkadaşlar. Bu arada Sercan sen de iyi biliyorsundur. Yani Erasmus'a gelince bir Arap damgası yiyoruz ister istemez.
Evet.
Yani siz Arapça biliyor musunuz? İşte sizin ülkenizde develer var mı gibi sorulara.
Kapının bunlar tabii bunlar çok geniş bir kapsam ve bizler de zaten buraya gelerek ülkemizi temsil ediyoruz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda ülkemizi temsil etmekle kalmıyoruz. Öncelikle kendimizi bir temsil ediyoruz.
Evet.
Şöyle yapalım. Ben bu arada kanalından bahsetmek istiyorum.
Evet.
Melikşah'ın da bir YouTube kanalı var. Maker Şah diye. Zaten yazacağız oraya. Başta da bahsetmiştik.
Şuraya. Şuraya mı buraya mı? Buraya.
Şuraya da gelebilir. Her yere gelebilir.
Tamam, buraya da.
Oradan da takip edebilirsiniz eğer meraklısıysanız, ilgilisiyseniz teknolojilerin, mühendisliklerin. Bu arada senden bir şey rica edeceğim. Kanalına da mutlaka kendi bölümünü anlatan bir video çekmen gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü arkadaşlarımız bizzat seninle iletişime geçtiklerinde belki ona daha fazla yardımcı olabilirsin.
Evet.
Bu arada senin bir blogun vardı, ondan da söz edebilirsin.
Şöyle arkadaşlar, daha öncesinde bir blog yazma kararı almıştım ve blogda Venedik'le ilgili gezi yazısı yazmıştım. Sonrasında yazmak istemedim diyeyim daha doğrusu. Fazla üstüne düşmedim ama Roma albümleri, çektiğim fotoğrafları yayınlamaya başladım. Onun haricinde de işte web sitem var. Web sitesinin linkini de paylaşır eminim Sercan.
Evet.
Web sitesinde de kendim tanıttığım ufak bir yazım var ve sonra bunu genel olarak CV olarak kullanıyorum. Son videomdan bahsedecek olursak Erasmus'a nasıl gidilir, Erasmus nasıl yapılır gibi, yani senin YouTube kanalının içeriğine birazcık dadanmış gibi oldum senin abonelerine.
Olsun olsun, hiç önemli değil.
Farklı bir dilde anlattım.
Aslında bak burada amacımız ortak bir amaç.
Evet.
Benim için hiç önemli değil böyle şeyler. Nasıl faydalı olacaksak, kim daha iyi bilgiler verecekse, kim daha farklı bilgiler verecekse bence herkesten bilgi alınması gerekiyor.
Evet. Yani şeyden de pay biçebiliriz. Sizin oturma ve çalışma izni prosedürlerinizle bizimki mesela farklı.
İtalya'da, evet.
İtalya'nın vize süreci. Mesela sizde oturma izni alacağınız için vizeyi kısa dönem veriyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bizde mesela bir senelik vize veriyorlar ve oturma iznine o vizeden gelen belgelerle başvuruyorsun.
Hı hı.
Farklı prosedürleri var. İtalya hakkında biraz daha detaylı bilgi almak isterseniz kanalımdaki videoya gelebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Bunları bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten ben seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Belki başka bir zaman başka bir ülkede görüşürüz.
Ben de memnun oldum. İnşallah.
O zaman arkadaşlar umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşımızın kanalına da gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.